Herkese tekrardan merhaba, Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi yazın çok konuşulan Ada Masalı'nın başrol oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un 2. bölümden yeni görüntüleri geldi. Dizinin 2. bölüm fotoğraflarını, neler olup bittiğini işte videomdan öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.